Konferans verebilir misin? Veririm. Konferans diyeyim ben ki. Ben ilkokul mezunuyum, zor bitirdim. Ama bu kitapları okuduğum için cesaretim var. Veririm dedim, evvelallah. Tamam dedi adam, dedi senin bu üslubun orada geçerli. Almanya'da kalmış senelerce, ben bir üniversite camiasında tanıdım var. Bir dedi salon ayırtalım dedi, bir tarihte dedi bu 10-15 gün içinde bir konferans dedi orada da. Bizim Türk gençliğimiz var orada. 800 tane Türk talebesi var sadece. Almanca konferans vermeyeceğiz. Türkçe. Tamam dedi. Ne diyelim dedi, seni ne tanıtalım? Dedim, araştırmacı. Araştırmacı yazar. Yok yazar değilim. Bir şey yazmadım bugüne kadar. Araştırmacı. Yuvarlak araştırıyoruz. Ekmeği alırken bayatını almamak, domates alırken çürüğünü almamak, karpuz alırken kabağını almamak, araştırıyoruz. Bu herkeste geçerli. Yalan değil, araştırmacı. Yuvarlak, yalan söylemeyeceğiz. Tamam dedi. Türkiye'den gelmiş Necmettin İlgen İnsan ve Kainat isimli konferansını falan tarihte verecek. Baktım pankartlarda yazılmış var. Ama bu kitaplara güvendiğim için Allah'ın izniyle dedim, söyleyecek çok şeyimiz var. Çok malzeme var. Neyse, bana dedi ki yalnız dedi, Necmi Bey dedi, Said Nursi demeyin dedi orada. 90 senesinde oluyor. Ben Said Nursi deyince korkuyor, Nurcular şu bu falan. Dedim kardeşim, dememeye çalışayım ama kaçırabilirim ağzımda. Diyeceğim esasında da onu yumuşatmaya çalışıyorum. Sen gene de dememeye çalış. Dememeye çalışayım dedim. Zaten kitapları aldım gittim oraya. Neyse birkaç gün daha yanaştı şey konferans günü. Dedi, dini bir hava vermeyelim dedi. Dedim en iyisi bu işten vazgeçelim. <laughs> Olur mu dedi ya, gün aldık falan. Dedim Said Nursi demeyeceğiz. Dini hava vermeyeceğiz. Ne havası vereceğiz? Aydın havası mı vereceğiz? Sen dedim korkma beyim, korkma. Öyle bir hava veririz ki herkes havalanır. Allah'ın izniyle Cenab-ı Allah öyle bir konuşturdu ki, inek diyor herkes yatıyor. Sanki basın toplantısı yapıyoruz. İnek, ne yapmaya geldin dünyaya? Maça gitmezsin, dans etmezsin, bira içmezsin, kahveye gitmezsin, poker oynamazsın, bilardo oynamazsın, dans etmezsin. İnek gibi yaşıyorsun. Gündüz çayıra, gece ahıra. Bunu mu yapmaya geldin? İnek diyorum. Herkes İnek de benimle konuşuyor. Sen bu sözü bana nasıl söylersin? Şu buzdolabını bir aç bak. Süt benden, yoğurt benden, tereyağı benden, kaymak benden, köfte benden, dolma benden, sucuk benden, pastırma benden, ayağımdaki ayakkabı benden, belimdeki kayış benden. Ben olmasam pantolonlarını bağlayamayacaktın.
Affedersin bayan inek, özür dilerim. O bana dese sen ne yapmaya geldin? Etin yenmez, sütün içilmez, saçından çorap örülmez, kereste olmazsın, sobada yanmazsın, ip olmazsın, kuşak olmazsın, mobilya olmazsın, sen ne yapmaya geldin dese ne cevap vereceğim? Arkadaşlar yardımcı olun, ineğe rezil oluyoruz. Herkes birbirini ne cevap verecek? O kadar insandan ineğe bir cevap yok. Hocam dediler özür dileriz, sizde bir cevap vardır herhalde. Siz buyurun. Dedim, var bir cevabım ama inek acaba rahatsız olur mu? İnek kardeş, evet, bizim sütümüz yok, etimiz yenmez, saçımızdan çorap örülmez, çanta olmayız, ayakkabı olmayız ama bakın ben ta Türkiye'den geldim, Almanya'daki kardeşlerimi ziyaret etmeye. Türkiye'den bir inek kalkıp da ya Almanya'daki bizim inek kardeşler ne yapıyorlar? Ot bulabiliyorlar mı? Kasaplar onları rahatsız ediyor mu? Durumları nedir? Gelebilir mi? Gelemez hocam. Ama bak ben geldim, sağ olun falan. Bir inek hasta olsa diğer inekler birer demet ot alıp Mercan kardeşimiz hasta olmuş, ziyaretine gidelim, gidebilirler mi? Gidemez. Ama biz gideriz. Bir kilo portakal, bir kilo muz alıp ziyaretine gideriz. İneğin danasını kesseler, diğerleri başsağlığına gidebilir mi? Gidemez. Ama biz gideriz. İnekler bir araya gelip bir ineği imam yapıp arkasına namaz kılabilirler mi? Kılamazlar ama biz kılarız. Hadi Mehmetciğim geç imamlığa. Tamam tamam hocam. İşte böyle kardeşler. Et vermek, süt vermek, yoğurt vermek, köfte olmak, pastırma olmak inekliğe yakışır. Allah'a kul olmak bize yakışır. Ya aşağı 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 aşağı. Oradan buradan sorular, cevaplar. 2 saat geçti. Dedim baktım yeter yani. Adamlar hala böyle. Öyle dinliyorlar. Hep de not alıyorlar. Adam sonra geldi bana dedi çok sağ ol dedi, çok güzel oldu. Tabii kardeşim sen. Anlattım işte biz bu kitapta okuyoruz, Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerini okuyoruz. Bu cemaate Nurcu ismini takmışlar, Nurcu. Bu ismi takanlar tabii din karşıtı olan kişiler. Deseler ki bunlar Müslümanlık yapıyorlar. Halk uyanınca ulan gavurluk mu yapsın işte güya Müslümanlık yapıyor. Müslümanlık kelimesini zaten halk biliyor. Nurculuk, culuk çıkıyor, nur arada kaynıyor. Bunlar nurculuk yapmaya falan Boşuna bunlar hapse atıyorlar, niye camiden adam götürmüyorlar? Ya camide niye adam götürsün? Camide imamla müezzin birbirine küs. Değil mi hocam? Dernek üyeleri birbirine küs. Burada bir birlik var. 3 tane bir yan yana gelse kaç olur? 111 olur. 4 tane 4 yan yana gelse kaç olur? 4444 olur. Ayrı ayrı olsa 4, 8, 12, 16 olur. İşte bizim birleşmemizden, bir araya gelmemizden büyük bir kuvvet meydana geliyor. Bu kuvvetin meydana gelmemesi için parçala ve yut meselesini atmak için millete bunu atmışlar. Millet ilken korkmuş.